Dünyanın en eski, ülkemizin ilk metrolarından biri tünel metrosu. Bunun kadar önemli bir özelliği de yer altında işleyen ilk metro olması. İstiklal Caddesi'ne, Beyoğlu'na ulaşmak ciddi bir eziyetti. 1867'de Fransız bir mühendisin yolu bu yokuşa düştü. Eugène Henri Gavin bu yokuşu tırmanırken, Cadde-i Kebir'e varmaya uğraşırken kendi çektiği sıkıntıya burada yaşayanların nasıl dayandığını düşündü ve aklına bir fikir geldi. Bu yokuşu kısaltacak, hatta yerin altından geçecek bir tünel pekala yapılabilirdi. Plan proje hazırlığına girişti hemen. Proje için ortaya konan model Osmanlı'da bir ilk olan yap işlet devret modeli. Hemen çalışmalara başlandı. Hızlı ve yoğun çalışmalar sonuç getirdi ve demiryolunun uzunluğu 627 metre olan tünel çalışmaya hazırdı artık. 17 Ocak 1875'te tünel için yerli ve yabancı üst düzey isimlerin katıldığı görkemli bir açılış yapıldı.
Bu tarihi metronun nasıl çalıştığını biliyor musunuz? Metronun enerjisi önceden buharlı makineyle sağlanırken 1911 yılında elektrikli ray sistemine geçilmiştir. Tünelin beyni yer atölyesinde bulunan bu dev makaralardır.